Merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans'ta eee, klan oyunları başladı. Şu anda klan skorum sıfır. Klan oyunlarını hızlı bir şekilde yapıp nasıl yükseltebiliriz onu anlatmaya çalışacağım. Köyümüz doksan ikinci seviyede arkadaşlar. Birçok şey fullenmiş durumda. Ee, öncelikle inşaatçı üstümde şu an yapacak hiçbir şey yok. Her şey dolu. Hemen bakalım. Klan oyunlarında öncelikle klan savaşlarına saldırarak üç yıldız kazanmamı söylüyor. Birkaç gündür girmiyorum. Klan savaşlarına alınmış mıyım? Evet, alınmışım. Ama şu an hazırlık gününde olduğu için girmeyeceğim. Hızlı bir şekilde hemen ne yapabiliriz onlara bakalım. Ee, iki duvar yıkıcı kullanarak çok oyunlu savaşlarda bir yıldız kazan. Bunu yapabiliriz. Çok oyunculu savaşlarda üç yıldız topla. Yalnızca ilk altmış saniye alınır. O olabilir. İnşaatçı yıkımı bir günde iki yüz elli. Bunu deneyebiliriz arkadaşlar. Hemen başlaya basıyorum. İnşaatçı üstüne geçiyorum. Saldır diyerek rakip bulalım. Ee, şöyle öncelikle makinamızı buradan yollayalım. Daha sonra balonlarımızı ve arkasından diğer birliklerimizi yollayalım. Kahramanımızın yeteneğine de bastık. Kahraman zaten çok çabuk ölüyor. Bir şey beklemiyorum. Yine de ikinci kez basabildik yeteneğine. Şu an iyi gidiyor ama sanırım alamayacağız ikinci yıldızı. Yine de belli olmaz. Bakıyoruz. Alamadık. yüzde altmış sekizde kaldı. Bitir diyelim hemen. Evet. Buradan yüzde altmış sekizde bir yıldız aldık. Mücadele ilerlememiz oluştu. yüzde altmış sekiz eklendi. Bize saldıran rakibe bakalım ne durumda. Muhtemelen o da alamayacaktır. Ee, şu anda yüzde kırk beşte kaldı. Bir yıldız bile alamadı. Birkaç tane okçusu var. Onlar da bir işe yaramayacaktır.
yüzde kırk dokuz. Evet, şu an yüzde elli dört aldı. Eve dön diyelim. Evet. Zafer bizim yüzde altmış sekiz ile tamam dedik ve yeni bir rakip arıyoruz. Tekrar şuradan hemen mevzilendirelim birliklerimizi. Arkasından balonlarımızı yollayalım. Ve onun arkasından da diğer birliklerimizi yollayalım. Bu şekilde biraz ilerlesin. Devam ediyor. Alt taraftan girseydim belki bu köyün iki yıldız alabilirdim ama yine de bakalım ne durumda olacak. Şu an yüzde elli iki oldu. Klan kalesi yıkılabilecek mi? Biraz zor gibi gözüküyor. Yine de şu hava korumalarını iptal edebilirsek bir ihtimal olabilir. Evet, tekrar deneyelim. Son okçularımızı da yolladık. Bakalım okçularımız alabilecek mi? Almak üzere ve aldık arkadaşlar. İki yıldız yüzde seksen sekiz. Çok iyiydi, son anda oldu. Evet, yine zafer bizde. yüzde altmış almış rakibimiz. Hemen üçüncü oyuna geçelim. Şuradan öncelikle makinamızı yollayalım. Daha sonra balonlarımızı atalım. Ve diğer birliklerimizi mevzilendirelim. Bakalım ne olacak. Ne kadar ilerleyebileceğiz burada. Hemen kahramanın yeteneğine tekrar bastık. Kahramanımız çok çabuk ölüyor bu arada. Karşı köy son seviye ise eğer bizimki gibi her şeyi tamamen güçlendirmiş oluyor. Kahraman aldığı darbelere dayanamıyor.
Hadi canım. Evet, burada yüzde elli altıda kaldık maalesef. Buradan kırıp girsem olmaz. Şuradan okçularımızı yollayalım. altmış altmış iki alabiliriz buradan. Şu an altmış. Birçok tuzak çıktı. altmış iki. Son birliklerimiz altmış altı olabilecek mi bakalım. Evet, tek yıldız altmış altı şu anda. Ve altmış sekizde kaldık. Güzel. Tamam diyelim. Hemen rakibimize bakalım. O ne durumdaymış. yüzde seksen sekiz almış. Bu karşılaşmayı kaybettik maalesef. Ya bu şekilde çok yoğun duvarlı köylerde öncelikle okçuları yollamak istiyorum. Balonlar burada oyalanmasın. Okçuların görünmemesi güzel bir avantaj bizim için. Evet, buradan iki yıldız alabiliriz sanırım. Hemen balonlarımızı yollayalım. Ve diğer birliklerimizi de mevzilendirelim. Makinemi atsam şu anda o bir duvarı kırana kadar öldüreceklerdir makinemi muhtemelen. Makinemi yine de şuradan vereyim. Şu an yüzde elli altı, yüzde altmış yapabiliriz ama makineyi beklemeye gerek var mı bilemiyorum. Bir kere daha basacağım. elli sekiz, bu kadar, başka alamayacak. yüzde elli sekize tek yıldız aldık tekrar. Rakip şu an devam ediyor hala saldırmaya. Bakalım ne durumda. Evet, rakip yüzde elli dokuz. O orada ölecek. Güzel. elli dört. İki yıldız alacak. Okçular yıkacaktır o kaleyi. Evet, yıktı. Evet, bunu da kaybettik maalesef. Ama sorun değil. Bizim amacımız zaten mücadele ilerlemesini tamamlamak. Tekrar bul diyelim.
Ee, makinamızı hemen şuradan yollayalım. Arkasından balonları yollayalım. Ve ona destek için de diğer birliklerimizi yollayalım. Buradan iki yıldız alacağıma inanıyorum. Köyün düzeni zor gibi gözüküyor ama balonlar hızlı bir şekilde ilerleyecektir burada. Evet, çok iyi. Evet, ikinci yıldızı alacağız bence. Çok kritik bir yerde kaldı. Yine de okçularla ikinci yıldızı almayı deneyeceğim. Ama buradakiler olduğu sürece binaya saldırmayacaklar. Buradan da alamayacağız sanırım. İkinci yıldızı. Hemen bakalım ne olacak. Çok kötü. Bir darbe daha yapsalardı yıkılacaktı. Sorun değil. yüzde yetmiş, yüzde elli altı aldık. Tekrar diğer savaş. Şuradan makinamızı yollayalım. Burada iki yıldız garanti. Diğerinde de öyle demiştim ama olmadı. Ama bu gerçekten garanti. Hemen şuradan birliklerimizi yollayalım. Okçularımız şunları alsın. Şunları okçularla alırsak balonlar ve diğer birlikler burada oyalanmayacaktır. Balonlar içeri girerse alacak kaleyi ama içeri girebilecek mi bilmiyorum ki, ama girdi, aldı, evet. Tamam, süper. Şimdi şuradan okçularımızı yollayalım.
Evet, yüzde altmış sekiz yeterli. Güzel. yüzde yetmiş oldu. Evet, iki yıldız ve yüzde yetmiş aldık. Hemen bakalım rakip ne durumdaymış. İzle dileyelim. Ee, yüzde elli sekiz ne durumdaymış? Cadı ölecek. Savaş makinesi orayı kırmadan ölür. Zaten içeri girer girmez. Evet, o gitti. Evet, bu oyunda biz aldık gibime geliyor. Evet, yüzde altmış sekizde kalır. Hemen dön diyelim. Evet, yüzde altmış sekizde kaldı. Zafer bizim. Eve dön diyelim. dört yüz sekiz olduk. Tekrar bir savaş daha yapalım. Okçuları değiştirelim. Ee, okçuların yerine de yine bu birlikten alalım. Evet, şuradan saldırmaya başlayalım ve balonlarımızı yollayalım. Balonlarımızın arkasına da hemen bu birliklerimizi. Evet, şu anda başladık. Hadi bakalım. Buradan da iki yıldız gelecektir. Balonları önden verdiğimiz zaman arkadaki birlikler hasar görmüyor. Hava patlatıcı bile gelse balonlarda patlıyor. Evet, şu an iyi gidiyoruz. Hava patlatıcının yıkı-, alınması çok önemli ve aldık. Evet. Hava patlatıcısı aldığımızda zaten iki yıldız garanti oluyor arkadaşlar genelde. Ben artık fullemeye uğraşmıyorum. Yani karşı köyü yüzde yüz alayım diye bir çabam yok. Yükseltecek hiçbir şeyim kalmadı. Evet, yüzde seksen ve yüzde seksen iki mi olacak? Evet, yüzde seksende kaldık. Hemen bitir diyelim. Karşı taraf alamamıştır diye düşünüyorum. Devam ediyorum Erik. Evet, yüzde elli dört. Can çekişiyor. Bitirelim. Zafer oldu. yüzde elli dörtte kaldı tabii ki. dört yüz seksen sekiz. Şöyle bul diyelim.
Arkadaşlar aslında okçularla böyle yavaş yavaş yollarsak birliklerimizi daha yüksek oranlarda köyü alabiliyoruz ama çok bekliyoruz. Yani iki dakika sürüyor. Uğraşmak istemiyorum. Sıkılıyorum beklerken. O yüzden bir an önce savaşayım, alacağımı alayım, bitsin diye bu şekilde giriyorum. Makinamızı yollayalım. Öndeki birlikleri temizlediklerinde makinamız şu anda direkt kendisi bile alabilir klan kalesini. Evet, güzel. Tekrar basalım. yüzde altmış sekiz, yüzde yetmiş, yüzde yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş altı olabilir. Evet, yüzde yetmiş. Burayı da yüzde yetmiş dört aldık arkadaşlar. Muhtemelen yine kazandık. Zafer, evet. Hemen bakalım ne durumda. altmış iki. Bir savaş daha yaparsak hızlı bir şekilde şuradan gireceğim. Şuradan balonlarımı yollayacağım. Şuradan diğer birliklerimi yollayacağım. Bu şekilde acele etmeyip de böyle önemsemediğimde daha yüksek oranlarda karşı takımın inşaat üstünü yıkıyorum. Yine öyle olacak galiba. Evet, şu an yüzde altmış altı. yüzde seksen garanti ama üstünü bilemeyeceğim. yüzde yetmiş, yüzde yetmiş dört, yetmiş altı, yetmiş sekiz, seksen, seksen dört, yüzde on beş alsak yeter diyorduk ama şu anda yüzde doksana geldi. Dediğim gibi önemsemeden girdiğimiz köylerde daha yüksek oranda yıkım elde ediyoruz. yüzde doksan iki benim için yeterlidir. Çıkalım hemen. Muhtemelen yine zafer almışızdır. Rakip savunmaya devam ediyor, saldırmaya. Ne durumdaymış? yüzde seksen dört. O çok iyi almış o da. Ama yüzde seksen altı, evet, bu saatten sonra alamaz bence. Onu da yıkacak ve ölecek. Hadi Tesla. Evet. Tekrar vuracak Tesla. yüzde doksan. Hop, az kalsın berabere kalıyorduk. yüzde doksanla zafer olacak arkadaşlar. Evet, tamam dedik. Geri dön dedik. Mücadelemiz tamamlandı. Tekrar köyümüze geçelim. Evet, şimdi tekrar köyümüze geçtik. Hemen bakalım. Evet, iki yüz elliye aldık. Şu an ne yapabiliriz başka? Altın kapmaca bir saat içinde. Altın kapmaca bir saat içinde. İksir. bir milyon iksir bir saat içinde. Çok basit arkadaşlar. bir milyon iksir bu seviyede yani basit alınabilir. Ama video çok uzamasın diye bunu burada bitirmek istiyorum şu anda. Hemen biraz destek çıkalım arkadaşlarımıza. Ee, ne yollayalım? Hop. Evet. Ee, deprem yollayalım büyü olarak. Evet. beş tane de okçu yollayalım. Tamam. Evet, ne demişler kardeşimize rica. Arkadaşlar köyüm bu şekilde. Şu an yüz doksan ikinci seviyede, söylediğim gibi dört bin altmış iki kupamız var. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Yeni savaşta tekrar açmayı düşünüyorum. Hoşça kalın.